Selamlar. Bu zamana kadar kanalda birçok arkadaşımızın, takipçimizin sistemini topladık. Onlar almış olduğu parçaları bana gönderdiler. Ben de bir kasa haline getirip toplayıp içerisine gerekli olan programları kurup kendilerine teslim ettim. Bu videoda da yine bir arkadaşımızın sistemini toplayacağız ama bu defa ikinci el parçalardan oluşan bir sistem bu. Mustafa arkadaşımız yayın yapacak. Çok fazla bütçesi olmadığı için de ikinci el parçalara yönelmiş ve bunu yaparken de komisyon çok fazla olmayan sahibinden.com üzerinden parçalar almaya çalışmış veya yüz yüze alışverişlerle parça almaya çalışmış ama genelde dolaptan ve sahibinden.com üzerinden parçaları almış. İki tane de parça bu arada sıfır ve parçaların çok fazla yıpranmadığına ve kutulu ve garantili bir şekilde olmasına dikkat etmiş. Peki siz ikinci el sistem hakkında neler düşünüyorsunuz? Örneğin bir bütçeniz var, bu bütçeyle sıfır bir sistem mi almak istersiniz yoksa ikinci el parçalardan oluşan daha güçlü bir sistem mi almak istersiniz? Birazdan parçalardan bahsettikten sonra sıfır aldığımız zaman ne kadara mal oluyor? Bu şekilde ne kadara mal oldu? Ondan da bahsedeceğim. Bu arada arkadaşımızın başından da bir dolandırıcılık olayı geçmiş. Ondan da bahsedeceğim. İsterseniz öncelikle tüm parçalar üzerine toplayacak olan anakarttan başlayalım. MSI'nin A520M A Pro anakartı sahibinden.com üzerinden ikinci el olarak satın alıyor ve zannedersem 1,5 yıl civarında garantisi bulunuyor. Kutulu bir şekilde alıyor. Sıfırına baktığımız zaman 1818 TL ile 2000 TL arasında internet üzerinde fiyatlarını bulabilirsiniz ama arkadaşımız ikinci el olarak temiz bir şekilde 1400 TL'ye bu anakartı satın alıyor. Kısaca anakartın sahip olduğu özelliklerden bahsetmek gerekirse 64 GB'lık DDR4 4600 MHz'lik RAM'leri bu anakart destekliyor. Üzerinde USB 3.1 destekleyen 4 adet port bulunuyor. İşlemci tarafında biliyorsunuzdur AMD'nin AM4 soketlerini destekliyor. Bu anakartta en çok zayıf gördüğüm iki nokta var. Bunlardan bir tanesi PCI Express 3.0'ı desteklemesi, diğeri ise overclock yapılmaması. Zaten arkadaşımız da bu anakartı bilerek seçtiğini söyledi. Yani overclock vesaire yapmayacağım. Üzerinde M2 yuvasının olması benim dikkatimi çekti. İşte 4600 MHz'lik RAM'leri desteklemesi, overclock vesaire ile uğraşmayacağı için fiyat performans noktasında bu anakartı tercih etmiş. Ve gelelim yayınlarda önemli olan donanımlardan bir tanesine, işlemci. İşlemci tarafında AMD'nin 5600X'ini tercih etmiş arkadaşımız. 5600 ile 5600X arasında çok fazla bir fiyat farkı oynamadığı için 5600X'i tercih etmiş. Overclocklu bir işlemci ama anakart overclocksuz. İşte parçaları toplarken buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İkinci el tarafında buna çok dikkat edemeyen arkadaşlarımız var. Overclocklu bir işlemci overclock desteği olmayan bir anakarta takılıyor. Aynı durum PCI Express konusunda da geçerli. PCI Express 3.0 var anakartta ama ekran kartımız PCI Express 4.0'ı destekliyor. İşlemcinin sıfırına Akakçe üzerinden baktığımız zaman 5098 TL ile 5700 TL civarlarında farklı sitelerde fiyatları bulabilirsiniz. Ama arkadaşımız yine sahibinden.com üzerinden 3400 TL'ye Bu işlemciyi alıyor arkadaşlar. Yine kutulu bir şekilde soğutucusu var ve garantili bir şekilde alıyor. Burada neredeyse 2000 TL'ye yakın bir fark görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında güzel bir fiyata da aldığını söylemek gerekiyor. Ekran kartını besler mi? Kesinlikle besleyecektir. 6 gerçek 12 sanal çekirdekten oluşuyor. 3.7 GHz'den 4.6 GHz'e kadar bu işlemciyi boostlayabiliyoruz ama anakartta söylediğim gibi overclock özelliği bulunmuyor. Gelelim RAM'lere. RAM noktasında arkadaşımız bir talihsizlik yaşıyor. Corsair'in üzerinde RGB ışıklandırmalar bulunan, tam modelini hatırlamıyorum ama ekrana yansıtacağım. 8 8 16 GB'lık RAM'lerini dolap üzerinden bir satıcıyla anlaşıyor. 0.1650 TL ile 2000 TL arasında dolaşan bu RAM'lere satıcı 1150 TL en son fiyat veriyor. Neyse arkadaşımız da anlaşıyor ve RAM'leri satın alıyor. RAM'ler birkaç gün sonra eline ulaşıyor. Kargoya alıyor. Kargoya bakıyor, RAM'leri çıkartıyor. Şöyle dışından sadece bir göz kararı kontrol ediyor. Kontrol ederken de RAM soğutucusunun üzerinde böyle küçük çizikler fark ediyor ve daha da böyle dikkatli baktığı zaman sanki soğutucu çıkartılmış, tekrardan RAM'e takılmış gibi böyle bir şüphe uyanıyor arkadaşın içerisinde. Kendisinde de o anda hazır bir sistem yok, kasa yok. Onun için hemen kuzeninin bilgisayarında deniyorlar. RAM'leri takıyorlar. RAM'lerden bir tanesi görünmüyor BIOS'ta. Daha doğrusu en başta görüntü gelmiyor. Takıyorlar, uğraşıyorlar. Birkaç gün böyle görüntü almaya falan çalışıyorlar. Sonra RAM'leri tek tek takıyorlar. Arkadaşım burada içerisinde kurt düşüyor ve hemen satıcıyla iletişime geçiyor. Satıcı da direkt tabii ki ne söylüyor? Ben de çalışıyordu. Çalışır bir halde ben sana gönderdim. Arkadaşımız da işte görüntü atıyor, video atıyor. Çalışmadığını ispat etmeye çalışıyor. Ama satıcının sahtekar olduğunu mesajlara cevap vermemeye başlayınca anlıyor maalesef. Ve 1150 TL'si maalesef arkadaşlar çöp olup gidiyor. Tabii ki dolap üzerinden şikayet ediyor satıcıyı falan ama satıcı o anda arkadaşı engelliyor. Kendi profilini de kapatıyor. Artık bulabilirsen o satıcıyı, belki onlarca kişi bundan önce dolandırmıştır ve bundan sonra da yine onlarca kişiyi dolandıracaktır. Ve tekrardan RAM'ler üzerinden araştırmaya devam ediyor. Yine dolap üzerinden buluyor. 16 GB'lık HyperX'in Fury serisinden. Satıcı ilana 16 GB'lık RAM yazıyor ve fotoğraf 2 tane koyuyor. Arkadaş da 8-8 zannediyor. Böylelikle çift kanal teknolojisini kullanmak için. Ama sonradan satıcıyla iletişime geçiyor ve 8-8 değil de sadece elinde bir tek RAM olduğunu söylüyor. 16'lık, yani çift modül değil de tek modül. Ama isterse elinde bir tane daha 16 GB'lık RAM olduğunu söylüyor. Aynısından, aynı model, aynı seriden, yani toplamda 32 GB RAM olduğunu söylüyor. Arkadaş da hani fiyat noktasında neler yapabilir, indirim yapabilir misin vesaire diye. 0.2500 TL ile 3000 TL arasında olan RAM'leri 1700 TL'ye toplamda 32 GB'lık 3200 MHz'lik HyperX'in Fury serisi RAM'lerini satın alıyor. Gelelim işlemci soğutucusuna. Arkadaşımız aslında stok fan kullanacakmış ama yayınlarda işlemcinin çok fazla ısınacağından dolayı işi şansa bırakmamak adına bir tane kule tipi soğutucu satın almak istemiş. Bunu zaten sıfırının ben incelemesini yapmıştım arkadaşlar. Kanalda ID Cooling'in SE214XT modeli. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan Tıklayıp izleyebilirler. Üzerinde bir tane 12 santimlik RGB fan bulunuyor ve AMD 5600X'i rahatlıkla soğutabildiğini zaten oyun testlerinde göreceksiniz. Bunu da sıfır olarak N11 üzerinden 950 TL satın alıyor. Gelelim depolama tarafına. Depolama tarafında ikinci el sistemlerde aslında ben sıfır alınması yönünde tercihim. Ama arkadaşımız dolap üzerinde MLD'nin M300 1 TB'lık NVMe M2'sini satın alıyor. Sıfırına baktığımız zaman internet üzerinde 1700 TL ile 2000 TL arasında olduğunu görebilirsiniz farklı sitelerde. Yılbaşı da geliyor, belki indirimler de olabilir ama arkadaşımız bunu dolaptan 1100 TL'ye satın alıyor. Sadece birkaç defa kullanıldığı söylenmiş. 2 yıla yakın garantisi var. Ayrıca görüntülü olarak da aranmış. Kristal Disk Mark'taki yapılan testlerde satıcı arkadaş iletmiş. Yani böyle iyi sağlam satıcılar da internet üzerinde hala var arkadaşlar. Gelelim kasaya arkadaşlar. Kasa noktasında arkadaşımız sıfır bir kasa tercih etmiş. İkinci el kasalarla sıfır kasalar arasında çok fazla fark olmadığını söyledi ve ikinci el satılanlarda yani çok fazla böyle güzel bilindik markaların, sağlam markaların olmadığını söyledi. Uygun fiyatlı da aslında bir kasa almış. Deepcool'un CG540 modelli kasası, üzerinde 4 tane RGB fan var. Ayrıca içerisinde 650 wattlık PSU ile geliyor. Bunun ben kanalda incelemesini yapmıştım arkadaşlar. Linkini yukarıya bırakıyorum. İsteyen arkadaşlar oradan izleyebilir. Fiyat performans noktasında gerçekten başarılı bir kasa. Arkadaşımız Sinerji Bilgisayar üzerinden 2380 TL'ye bu kasayı satın almış. Bu kasa alınalı 2-3 ay olduğu için kurdan dolayı belki üzerine 250-300 TL'de koymuş olabilir ama yine de o fiyata yine fiyat performans noktasında aslında alınabilecek bir kasa. Gelelim parçalar arasındaki en gözde donanıma, tabii ki ekran kartına. Ekran kartı tarafında AMD mi Nvidia mı kendisine aslında çok fazla tercih bırakmamış. Çünkü AMD daha fiyat performans olduğu için Nvidia bir tık pahalı oluyor. Evet, yayın tarafında Nvidia daha başarılı olabilir ama fiyat performans noktasında bir ekran kartı tercih etmesi gerektiği için AMD'yi tercih etmiş ve bayağı bir uğraşmış, yani uzun uğraşlar sonucunda 1,5 ay falan ekran kartı aramış. Asus ROG Strix 6700 XT'yi bulabilmiş. Şimdi bu ekran kartının sıfırına baktığımız zaman sadece hepsi burada üzerinde, bazı sitelerde de var. 30.000 TL fiyatını görebilirsiniz arkadaşlar. Piyasada olmadığı için bazı satıcılar bazı parçaları şişliyor böyle. Arkadaşımız bu ekran kartını 8000 TL'ye uzun pazarlıklar sonucunda satın alabilmiş. Sapphire veya ona yakın bazı markaların 0 RX 6700 XT'lerine baktığımız zaman 9000 TL ile 10.000 TL civarlarında bulabiliriz. Tabii ki burada ROG Strix'ten bahsediyoruz. 3 fanlı bir yapıya sahip, kaslı bir yapısı var. Üzerinde RGB ışıklandırmalar var. Soğutma konusunda kesinlikle şüpheniz olmasın. Kutulu garantili bir şekilde alıyor ve 1,5 yıla yakın da garantisi var. Kesinlikle başarılı bir iş yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bence uygun fiyata almış. Evet dostlar, tüm parçalardan bahsettik. Gelelim şimdi hesap kitap işine. Arkadaşımız tüm bu parçalara 19.000 TL para ödüyor. Eğer sıfır olarak satın alsaydı tabii ki ekran kartını burada dışarıda bırakacağız. Buna da 9500 TL civarlarında bir ortalama fiyat biçersek eğer 24.500 TL ile 25.000 TL civarlarında bir fiyat çıkıyor ortaya. Farka baktığımız zaman 5000 TL, 5500 TL civarlarında bir fark oluşuyor. Peki buna değer mi arkadaşlar? Yani 5500 TL'lik fark için ikinci el bir sisteme düşülür mü?
Aslında arkadaşımız burada kutulu, faturalı ve garantili ürünler tercih ettiği için biraz fark azmış gibi oluyor. Ama isterseniz böyle garantisi bitmiş, bitmeye yakın ürünleri tercih ederseniz fiyat biraz daha artacaktır. Yine de tercih meselesi tabii ki. Yani ikinci el sistem değil de hazır sistem de alabilirdi. Hazır satılan toplu sistemler de alınabilirdi. Ama baktığımız zaman onların fiyatları da 24.000 TL civarlarında mesela buna denk geliyor performansı. Onlarda da RTX 4060 Ti kullanılıyor içerisinde. Onda da tabii ki 16 GB'lık RAM oluyor en fazla, yani 32'lik RAM olmaz ve 1 TB'lık tabii ki hafıza olmaz. Ve performansına da baktığımız zaman yani RTX 4060 Ti ile RX 6700 XT arasında yani toplasanız böyle 10 FPS belki olur. Bazı oyunlarda kafa kafaya gider. Bazı oyunlarda mesela geçebilir. Ama genel olarak baktığımız zaman tabii ki RTX 4060 Ti daha güncel bir ekran kartı olduğu için 10 FPS'lik falan fark oluşabilir. Ham güç tarafında tabii ki RX 6700 XT de bayağı güçlü. Gelelim şimdi bu sistemle almış olduğumuz performanslar arkadaşlar. Videonun bu bölümünde ben ayrılacağım ve oyun testleriyle sizleri baş başa bırakacağım. Almış olduğumuz performanslara bir bakın. Bakalım bunca verilen para boşa gitmiş mi arkadaşlar? Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.